Bugün Manisa İşçi Durağı olarak Evrensel Gazetesi'nde 13-14 Temmuz tarihlerinde çıkan Manisa ile ilgili iki tane geniş görülen haberi beraber inceleyeceğiz. Haberin başlığı Emek ve Sömürü Kenti Manisa. Bu haberde Manisa'da son 3 yılda işçi mücadeleleri içinde yer tutmuş, sendikalaşma mücadelelerinde yer almış işçilerden maddi koşulların değişimi hem de sendikal mücadelede başarı ve mağlubiyetlerin nedeni ve nasıl aşılacağı konusunda çeşitli görüşlerini aldık ve toparlayarak 2 günlük bir haber halinde getirdik. Haber kapsamını aşan niteliği nedeniyle ayrıca Manisa İşçi Durağı'nda da söz etmek istedik. Habere başlamadan önce Manisa İşçi Durağı nedir, nasıl bir amaçla yola çıktı, bunu
Bahsettik. Emek ve Sömürü Kenti Manisa isimli bir dosya haber çıktı geçtiğimiz hafta Evrensel Gazetesi'nde. Biz bunun bir değerlendirmesini yapacağız ama arkadaşımın da dediği gibi biz neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Neden Manisa İşçi Durağı diye bir şeye ihtiyaç duyduk? Önce bundan bahsedelim. Hepinizin bildiği, bu haberi izleyen herkesin, özellikle Manisalıların, Manisalı işçilerin bildiği üzere Manisa bir işçi kenti. Bu haberin içeriğinde de bahsedildiği üzere işçilerin gece gündüz tatil demeden iş kazalarını göze alarak çalıştığı bir kent. Ancak bu kentte işçiler namına yerel basın anlamında çok şey yapıldığını düşünmüyoruz. Evet, yer yer kent meydanlarında işçilere mikrofonlar uzatılıyor. Uzatılan mikrofonlarda geçinebiliyor musunuz? Nasılsınız? Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz gibi sorular soruluyor. Ama bunun çok Manisa'nın gerçekliğini yansıttığını düşünmüyoruz. O yüzden biz işçi duraklarını, işçilerin buluştuğu, bir araya geldiği yerleri referans alarak yapmak istedik. Dolayısıyla Manisa İşçi Durağı'nın iki yanı var. Birisi işçilerin sesini dinlemek, diğer yanı ise bugün yaptığımız iş, işçilere, emekçilere onların birikimlerinden yola çıkan, onların birikimlerini bir araya getiren her türlü haberi, bilgiyi aktarmak ve sonucunda bir çıkarım yapabilmeyi, kendi iş yeri dışında başka iş yerlerinde neler olduğunu, toplamda bir işçinin bu fotoğrafı nasıl görmesi gerektiğin durumuna katkı yapmak için Manisa İşçi Durağı var diyebiliriz. Bizim şimdi bu yaptığımız işte Duvar Gazetesi isimli bir podcast serisi, belli aralıklarla böyle haberleri, bazı gelişmeleri değerlendirip daha kolay okunmasını, okuyamayanlar için izlenmesini sağlamak üzere bir çalışma yapıyoruz. Umarım başarıya da ulaşır.
Haberin başlığında işçilerin her dönem zor geçinme koşullarıyla karşı karşıya kaldığının altı çiziliyor. Ama özellikle çağımıza, dönemimize damga vuran pandemi sürecinin işçilerin geçinme sorunlarını kat kat arttırdığı, sonrasında da bu sorunların hala oradan kalan sorunlarla daha da büyüyerek geliştiğini görebiliyoruz. İşçiler pandemiyi şöyle değerlendiriyor. Pandemi sürecinde fabrikalar çalışmaya devam ettikleri için adeta işçileri kendilerine muhtaç kılan bir konuma geldi. Çünkü o zaman verilen kısa çalışma ödeneğiyle kirada çalışan bir işçinin yaşaması, ihtiyaçlarını karşılaması, evde çalışamayan nüfusa bakması çok imkansızdı ve bu işçileri işte fabrikalarda bazı tavizler vermeye zorladı. Bunun başında özellikle yan hakların, işte sosyal hakların, yakacak yardımı gibi, ikramiye gibi hakların bu fabrikalarda işçilerin elinden alınması var. Bu işçilerin elinden alınmasını işçiler şöyle anlatıyor. Yapacak bir şey yoktu, çalışacak hiçbir kurum açık değildi. Fabrikalar açık olduklarını ve bu koşullarda üretmeye devam ettiklerini söyleyerek bizi bu tavize sürüklediler. Bazı işçiler de bu süreci şöyle hatırlatıyor. Hem kapanma vardı hem de kısa çalışma ödeneği vardı. Adeta insanlar evde aç olarak kalıyordu, aç olarak yatıyordu diye anlattılar. Bunun dışında buradan beri devam eden bir enflasyon süreci var. Yüksek enflasyon son 3-4 yıldır Türkiye'nin gündemi. Bunu da değerlendirmek için şimdilik Burak'a veriyorum ben.
Pandemiyle alakalı bölüme arkadaşım dikkat çekti. Tabii orada haberde şöyle değerlendiriliyor. Pandemi işçiler için tam bir milat değildi. Ancak önemli birikimlere, işçilerde önemli birikimlere ve dediği gibi arkadaşımın tavizlere sebep oldu. O tavizleri de işçilerin sözleriyle belki biraz anlatmaya ihtiyaç var. Aynen arkadaşımın bahsettiği gibi Akhisar'dan mesela bir işçi Evrensel Gazetesi'ndeki haberde şöyle söylüyor. O kadar çaresiz kaldı ki işçiler, birçok fabrika ben sizi çalıştırıyorum bu zor şartlarda. O yüzden artık yan hakları vermeyeceğim diyerek işçileri taviz vermeye zorladı. Böyle özetleyebiliriz o dönemi, pandemi dönemini. Yani Manisa'da ilerleyen sendikal mücadelelerde öne çıkan 8 fabrikadaki işçilerin genel görüşlerinde bizim de dikkat çektiğimiz noktalardan biri pandemi meselesiydi. Bir diğeri de enflasyon. Arkadaşımın bıraktığı yerden enflasyon 2018 yılından beri, yani pandeminin aslında daha öncesinden beri bir kriz ortamının yaygınlaşmasıyla Türkiye geneline yayılmıştı. Şimdi buna ilişkin işçiler bununla nasıl baş ettiklerini ya da enflasyonun ilerlediği, krizin derinleştiği koşullarda yaşamlarını Kolaylaştırmaya yani nasıl hayatta kalıyorlardı biraz buralardan bahsediyorlar. Mesela önemli başlıklar var. Hiç kimsenin bilmediği şeyler değil bunlar ama bir tanesi Manisa'nın bir motosiklet kentine dönüştüğü. Çünkü işçiler tatil yapmak istiyor, zamanlarını çalıştıkları zamanın dışında da bir şekilde dinlenebilmek, yaşamda nefes alabilmek için değerlendirmek istediklerinde artık tatil yapmak ya da bir yerden bir yere gitmek gibi imkanlarının azaldığını ifade ediyorlar. Örneğin mesela bir işçi şunu söylüyor: bugün İstanbul'a gidip gelseniz 5.000 lira parayı gözden çıkarmanız gerekir. Ya da mesela çok önemli, bizim de geçtiğimiz hafta Manisa İşçi Durağı'nda yaptığımız röportajlarda gördüğümüz bekar işçilerin evlenmenin masraflarına ilişkin dikkat çekmişlerdi. Buna mesela somut bir örnek vermiş bir seramik işçisi. Diyor ki 5 yıl önce evlendiğimde 2400 lira alıyordum. 2 krediyle kiramı ödeyip çarşı pazara çıkabiliyordum diyor. Şimdi 25 bin liradayım, ancak geçinemiyorum. Bu koşullarla 25 bin lira parayla geçinemiyorum. Ya da şöyle devam ettiriyor mesela başka bir işçi. Her taraf motosiklet oldu. Manisa'da eskiden bu kadar çok motosiklet yoktu. Şimdi Doğan Şahinlerin fiyatları 250 bin lira dolayına çıkmış durumda. Şimdi biliyorsunuz enflasyonla mücadelenin çokça tartışıldığı bir dönemdeyiz. Ve enflasyonun sebebinin işçilerin aldığı maaşlar olduğu söyleniyor. Ama bu söylenen şey biraz işçilerin söyledikleriyle çelişiyor. Çünkü mesela bir işçi şöyle bir ifade kullanmış. Eşim 3 aylık hamileyken özel bir hastaneye kontrole gitmiştik. Haberin içeriğinden aktarıyoruz bunu. O gün doğum için 8 bin lira bir masraf çıkarmışlardı. 6 ay sonra doğum için gittiğimizde 14 bin lira aynı işlem için para isteniyor. Dolayısıyla biz 6 ayda %100'lük neredeyse bir enflasyonla aslında karşı karşıyayız diyor işçiler. Aynı şeyler pazara giden işçilerin evi için alışveriş yapmak isteyen işçilerin söylediklerinde de benzer şeyler var. Bunlar dediğim gibi hiçbirimizin tanıdık, bilmediğimiz şeyler değil. 1000 liralık alışveriş yapmak istediğimde 300 liralık yapıyorum. Çok elzem olanları, çok acil olanları alıyorum ve öyle devam ediyorum şeklinde. Şimdi enflasyonun yükseldiği koşullara işçilerin nasıl adapte olduğunu biraz da faiz meselesi, krediler meselesi anlatıyor. Biliyorsunuz en son Mayıs seçimlerinden hemen önce kredi faizlerini yükseltmeme yönünde hükümetin bir şeyi vardı, hamlesi vardı ve o hamle bir şekilde işçilerin kredi çekebildiği ve yaşamlarını öyle devam ettirmeye çalıştıklarını gösteriyor. Örneğin bir Plenpak işçisi 2022 yılında, yani işten atıldığı zaman, sendikalaştığı için işten atıldığı zaman aldığı krediyi daha haberin yapıldığı bu ay içerisinde, daha doğrusu geçtiğimiz ay bitirebildiğinden bahsediyor. Ancak herkesin ortak olduğu bir nokta var. Şimdi işte kredi faizleri yükselmiş durumda. Dolayısıyla kredi de artık bizim geçimimizi kolaylaştırmak için, yaşamımızı kolaylaştırmak için bir yöntem değil diye ifade edilen bir durum var. Şimdi az önce tatile gitmek isteyen, yaşamını kolaylaştırmak isteyen işçilerin durumundan bahsetmiştik. Çarpıcı belli yanlar var. Mesela 10 yıldır işçilerin birçoğunun İzmir'e en yakın, kendisine en yakın olan kente, burada 25 kilometre, işte tatil yöreleri için düşünürsek 50-60 kilometre mesafedeki İzmir'e 10 yıldır gidemeyen işçilerin olduğunu, kendilerinin de uzun süredir birkaç günlük tatiller dışında, günübirlik geziler dışında tatile gidemediklerinden, bu şekilde hayatlarından böylece kısarak enflasyonla mücadeleyi işçinin kendi öz çabasıyla, kendi yaşamından kısmasıyla bu şekilde götürdüğünü ifade ediyor. Aslında bütün işçilerin ortaklaştığı noktalar biraz bunlar diyebiliriz haberin geneline baktığımızda.